Sen bu soğukta neyi bekliyorsun? Ayakların mı çıplak senin?
Hı.
Ayakkabın yok mu? Annem baban nerede senin?
Gittin
Nereye gitti?
Kayseri'ye.
Sana Kayseri'den o zaman bir mektup geldi. Tamam mı? Sana bir mektup yolladı. Annem baban sana Kayseri'den mektup yolladı. Onun içinde ayakkabı alabileceğim bir şey var. Tamam mı? Dikkat et kendine. Koş.
Nasılsınız amcacığım?
Allah'a şükür sana sağ ol. Sağ ol.
Burada ne yapıyorsunuz?
Kaçtık geldik.
Kaçtık geldiniz.
Kardeşimi vurdular. İşte onlara ah çekeyim, ağlayayım.
Hı.
Onlara ağlayayım. Seni göreyim de bu dumanın içinde göreyim.
Dumanlı gibi görüyorsun.
He, dumanlı kimi göreyim, saklayan göremiyorum.
Amcacığım biz şimdi posta getirdik sana bir mektup. Mektupta da bir şeyler var içinde. Bir şöyle bir mektup geldi sana memleketten. Bir bak istersen. Sana bir sürpriz yapalım dedik amcacığım. Sen harcama yaparsın.
Sağ ol, Allah seni düşürmesin, yaşın uzun için hak bereket versin.
Allah razı olsun.
Ha.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gözüm görmüyor babam etti.
Senin gönül gözün görsün amca. O görüyor. Bize yeter. Abla size şu mektubu vereyim ben.
Ne bu?
Bakarsınız.
Allah kabul etsin diyelim.
Hediyeleşme sistemi yaptık abla biz postacı olup.
Teşekkür ederim.
Böyle size bir şey yaptık.
Sağ olun.
Birisi herhalde para göndermiş.
Allah Allah kabul eylesin. Ne diyeyim?
Bir postacı arkadaşım daha var, onu da çağırdım.
Ben de şöyle bir mektup size vermek istiyorum.
Bu ne ya?
Onun içinde de mektup var. Aynı onun gibi.
Gönderin verin dedi. Allah razı olsun diye. Başka ne diyeyim? Başka ne elinden geliyor, o geliyor.
Çok sağ olun. O mektubu bir bakabilir misiniz abla? O size mi gelmiş? Bir içini açarsanız. Mektup yok mu? Ha, yanlış olmuş o zaman.
Abi sizi izliyorum.
Dur dur.
Gece uyurken 3'e kadar sizi izliyorum. Gece 3'e kadar sizi izliyorum. Sosyal deney aç karnına 10 katını falan veriyorsunuz. Biliyorum abi sizi. Ay çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim abi.
Ne demek kardeşim benim. Bir şey söylemek istiyorsan şu kameraya söyle. Gel yanıma, gel yanıma. <laughs> Nereye gidiyor? <laughs> Gel, bir şey söylemek istiyorsan şu kameraya söyle.
Söyleyeyim mi şimdi?
Aha, söyle, duyulur.
Abone olun lütfen. Bir abone olup like atmayı unutmayın.
En büyük sensin. Ben şimdi bir tane zarf veriyorum. Bu ne?
Ben de sana veriyorum.
<laughs> Hep beraber ama ikiniz hepiniz paylaşacaksınız.
Hep beraber.
Sağ olun abi ya.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Dikkat edin. Kolay gelsin abi.
Dur abi ben seninle fotoğraf çekeyim.
Sağ olun.
Seviliyorsunuz valla.
Sağ olun. Teşekkürler. İyilik akımı devam ediyor.